Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafaktan Avcı. Beni ve kanalımı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü tarifim bir çorba, çok değişik bir çorba. Bugün börülce çorbası yapacağız. Malzemelerine hemen geçiyorum. 250 gram kadar börülcemiz var. Ama isterseniz taze fasulyeyle de bu çorbayı yapabilirsiniz. O da çok yakışıyor. 2 büyük domates, bir tane kuru soğan, yarım su bardağından biraz az bulgur veya tercihe kalmış pirinç, 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve yine yarım yemek kaşığı kadar biber veya domates salçası. Biberi tercih ederseniz daha iyi olur. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kırmızı pul biber, karabiber ve bir diş de sarımsak ve ayrıca su olarak da 1 litre su kullandım. Evet, ilk aşamamız sebzeyi yani börülceyi temizleyip ayıklamak ve doğramak olacak. Uç kısımlarını koparıp temizledikten sonra yıkayıp süzdüm ve bu şekilde çok küçük parçalar halinde doğradım. Dediğim gibi börülce yerine isterseniz taze fasulye de kullanabilirsiniz. Değişik çorba tarifleri seviyorsanız bence bu tarifi denemelisiniz. Ben değişik tarifleri seviyorum. Onun için de arayıp böyle hoşuma giden, güzel olabileceğini düşündüğüm tarifleri buluyor ve sizler için yapıyorum, deniyorum. Bunu da ben ilk defa denedim. Hoşumuza gitti ama şahsen bulgur yerine, çok fazla bulgur sevmiyorum. Bulgur yerine pirinçle daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu çorbayı keyifle yedik. Çok lezzetliydi ama bir dahaki denememde kesinlikle pirinç kullanarak yapacağım. Evet, diğer malzemelerden kuru soğanı da bu şekilde küçük yemeklik doğruyoruz. Yine çorbamızda kullanacağımız domatesimiz var. Yaz aylarındayız. Onun için bolca domates var. Yemeklerde özellikle salçayı azaltıp ya da hiç kullanmayıp domates kullanıyorum. Burada da 2 tane büyük domates kullandım. Genelde domatesleri rendeleyerek kullanacağım zaman bir tanesini rendeleyip geri kalan bir tanesini mutlaka çok küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu da özellikle çorbaların daha bir tane açısından yoğun olmasını sağlıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz ama ağzınıza bu tür domates tanelerinin gelmesini sevmiyorsanız hepsini isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ben her zaman diyorum, mutfakta ben tarifleri ve miktarlarını, malzemeleri veriyorum. Fakat yemeğin yapılışındaki aşamalarda uygulayacağınız işlemler sizin damak zevkinize kalmış.
İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Özellikle baharatlar konusunda azaltma, çoğaltma yapabilirsiniz. Yani kısacası tarif benden ama yemeği yaparak kendi damak zevkinize göre lezzetlendirmek sizden. Çünkü mutfağınızın aşçısı, şefi sizsiniz. Evet, domatesleri de en son küçük parçalar halinde doğrayıp diğer domatesi ekledim. Şu anda bütün malzemelerimizin yapımı hazır, tamamlandı. Artık çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize yağımızı koyalım. Isınınca soğanı da ekleyip hafif rengi dönene kadar, pembeleşene kadar karıştıralım. Bir tane sarımsağımız vardı. Yine sarımsak da sizin tercihinize kalmış. Bence tüm yemeklere sarımsak yakışıyor. Ama sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Evet, sarımsağımızı da ekledikten sonra yine şöyle birazcık karıştırarak kavuralım. Sonra domatesimizi ve salçamızı ekleyeceğiz. Biber salçası kullandım. Biber salçası gerçekten bence yemeklerin hepsine çok lezzet veriyor. Çünkü hepsi domates olduğu zaman birazcık ekşilik olabiliyor ama biber salçası hem daha bir koyuluk veriyor hem de biraz daha lezzetli yapıyor. Ama yoksa onun yerine domates salçası da kullanabilirsiniz. Tencereye domatesi de ekleyelim ve karıştıralım. Tuz ve baharatları da koyalım. Ve en son börülcemizi ekleyeceğiz. Börülceyi de ekledikten sonra birazcık karıştırıp suyunu koyalım. Şimdi içinde özellikle pirinç, bulgur gibi, yani bakliyat olan yemek ve çorbalarda su miktarını ayarlamak biraz zordur. Çünkü piştikçe su çekecektir. O nedenle bu çorbada 1 litre bir su kullandım. Fakat büyük ihtimalle sizde de aynı şey olacaktır. Piştikçe suyu azalıyor. Onun için yemek pişmeye yakın tadına bakın ve suyu azaldıysa üzerine biraz sıcak su ekleyerek o şekilde çorbamızın kıvamını sağlayalım. Çorba kaynamaya başlayınca ocağın altını kısalım. Kısık ateşte yaklaşık benim bulgurlar biraz büyük olduğu için yaklaşık 35-40 dakikada pişti. Börülce de anca yumuşadı. Ve dediğim gibi o sırada çorba suyunu çekti tabii ki. Ben fazladan 1,5 su bardağı kadar sonradan ekleme yaptım. O şekilde yeniden çorbanın kıvamını sağladım. Ve yine şunu da eklemeliyim ki bekledikçe de bu tür yemekler yeniden su çekecektir, yoğunlaşacaktır.
Arada ikram edeceğiniz zaman isterseniz biraz daha su, sıcak su ekleyerek o şekilde servis edebilirsiniz. Evet, 40 dakika sonra çorbam hazır. Ve gördüğünüz gibi çok bereketli bir çorba oldu. Rahatlıkla 8 kişiyi doyurabilir. Normalde ben burada başbaşı bulguru denen bir bulgur vardı evde. Bundan önceki bulgur pilavı videomda kullandığım bulgur. Onu kullandım. O biraz daha çorbaya yoğunluk kattı. Çünkü özellikle piştikten sonra bulgurdan ziyade buğdaya benziyor. Çok irileşiyor. Bu da çorbama ekstradan bir yoğunluk ve doyuruculuk kattı. Ama normal bulgurda bu kadar fazla bir yoğunluk olmayacaktır. Umarım çorbamı beğenmişsinizdir ve deneyeceksinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Gelmişken kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zili de aktifleştirirseniz bundan sonraki tüm yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.